yüz yirmi sekiz kilo.
Orada bir city bir market var. Market bakar.
Arkamızdan geliyor. Markette duvar var.
One more, cross one more. Ne oluyor? Nerede geri çıktı. City, city.
İnti.
Ah, göremiyorum.
Orada orada lan.
Yapma şunu kendine be kızım. Yapma şunu kendine be.
Ben bu smoke'tan çıkarım.
Görüş kısıtlanıyor.
İki tane main var, iki tane main var. Şey de orada flash yok, bir işim flash yok.
Çanak geliyor.
Ne diyor oğlum?
Beğendin mi videoyu?
Yo.
Ne bekliyorsun? Beğensene.
Yo, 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 o ben cidden okuyorum ya.
Ya beğen lan seni.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü.
Bak Reyna sol. Biliyorum sol dip.
Sen mi beni geçecektin?
Kanka ya. Atamıyorum, altı saniye var. Ben atamıyorum.
Gelemiyorsun su.
Son anda hayatınızı kurtardım gibi geldi ama.
Oğlum
Bizim bir A F K bırakacağız.
A'da düştü.
Bırak gider.
Sikeyim o ultiyi mi?
Arda siktir gitti. <laughs> Açık kuracağım, yürü.
Tuz.
on saniye beş saniye sonra. Çok iyi ya beyler, nice, elinize sağlık. Sıra bende.
Ya orospu çocuğu on beş kere ölmüşüm, on dokuz kere ölmüşsün. Anasını sikeyim, nasıl böyle vuruyor ama? Var var var.
Ulan baba alıyor onu.
Pardon cana bak, osursam <laughs> ölecek.
Hayır flash atmaya git, taş atıyor.
Ben Erzincan'ım, dua et ki bu taşı senin kafana atmıyorum.
yüz yirmi seç, biri burada biri burada.
Beyler benim can gözükmüyor bile, o kadar zamana.
Beni smoke atmıyorsa geliyor.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Bağırta çağırta götten vermek istiyorum belki. Takip edeceğim, domalacağım biliyorum da.
Ne yapıyor bu?
yüz yirmi Sage, yüz yirmi. Ultim var mı? Sage yüz yirmi kanka.
Ha, ne oldu ki? Adam atıyor bak.
Ölmeyin, bekleyin.
Ya nasıl bu orospu çocuğu rampa. Rampa. Sage rampa. Yakın. Şey, yardım lazım. Rampaydı.
Ayakta kalan
Aa, girmiş.
Bir mermi.
Geldim ya.
Kaçış yok.
Girecek.
Oh be. Oy.
No, Jett, don't push.
Flash'ım yok.
Ya. Delireceğim ya. Bu ben benim ya bu oyunda.
Bekle.
Boşuna can bastım kendime. Saygı
Oğlum havada vurdu eleman.
Space bastım.
Bu neredeydi ya?
Infoyu kapattı.
Arda dur şöyle duralım. Kamera var.
Sen kamerada takıl bence de.
Takıl kamerada takıl ama.
Sağıma bakmıyorsun ki.
Bakıyorum takıl.
Ha kamerayı kırdı. Şelalede galiba.
Ne alaka? Diamond ne alaka ama adam doğru söylüyor. Adam sana diyor flash atmıyor diyor, Diamond diyor amına.
Diamond sen immosun değil mi? LoL ata ata immo oldun. Lan ne oyuncusun helal lan sana. Hala helal. Aha işte.
Ya, yok adam helal.
Gram olmuşum. Tamam kalalım.
Ya
Under, under. Under. Vermiyor ki. Orada bir nokta var.
Burada.
Şey şey geldi. Var, var. Su var. Su var.
Yakala yakala.
Girdi girdi kurar. Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bekleyin, sadece bekleyin, vuracağım. Operatör keşke hemen vurmasaydım.
Bir düşman kaldı.
Arda helal lan sana. Güzel mi? Helal oğlum.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
yüz on bir K.
Claw yürümüş. Su.
Ayakta kalan son oyuncu. Kalmadı ki.
Ah ya.
Emirhan bomba attı sana. Aa, orada.
Oo, orası iki gitme buraya. Burası iki bakıyor. Adamlar çok kontak.
Yok, here, here.
Duman indi. Dibine.
Senin piyano da
Parayı ya. Inside, inside.
Chamber ve Kaya en Arttaydı en son.
Gelsene ya B'ye dönek.
Son otuz saniye.
Arda var orada. Sana dikkat et.
Böyle inersin. Duman atıyorum.
Kesin side içi vardır. Sen side'ı çek de ben direkt oturacağım.
Görmedim ama.
İyi bak, iyi bak. Oğlum ya nasıl vuruyor beni?
Zor vurdum adamı ya. Benim bana yazar.
City, city, city. City. For him. Maşallah. Baksana.
Arkamızda o.
Heaven iki.
Heaven bakıyor. Helalsin be.
Üç.
Rampada mı mal? Nerede ya?